Merhaba çocuklar. Techmaksan olarak dünyayı daha yeşil, daha akıllı ve daha eğlenceli bir yer yapmak için çalışıyoruz. Teknolojiyle harika şeyler yapabiliriz, değil mi? İşte yaptıklarımız: enerji dostu cihazlar. Güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak çevreyi koruyan akıllı sistemler geliştiriyoruz. Akıllı kontroller. Evlerde ve büyük binalarda enerji tasarrufu sağlayan akıllı cihazlarla hayatı kolaylaştırıyoruz. Teknolojiyle tarım, bitkilerin susuz kalmaması için akıllı sulama sistemleri üretiyoruz. Bu sayede suyu israf etmeden doğaya yardım ediyoruz. Eğlenceli ve eğitici oyunlar. Öğrenirken eğlenmek harika değil mi? Bilgisayar ve telefon oyunlarımız hem çocukların zekasını geliştiriyor hem de onları eğlendiriyor. Geleceği birlikte kodluyoruz.
Bundan sonraki animasyonlarımızda size dışarıdan ben sesimle eşlik edeceğim. Şimdilik hoşça kalın minik arkadaşlarım. Ama size kocaman bir sır fısıldayayım mı? Can ve BunBun'un heyecanlı maceraları çok yakında sizlerle olacak.